Hayatım ben bugün kliniğe geç gideceğim. Yeni eve birlikte geçeriz, beraber yerleştiririz eşyaları.
Yok hayatım yok. Sen işine git Mehmet Ali. Ben eşyaları yerleştiririm zaten. Taşıma şirketiyle de konuştuk. Yardım ediyorlar.
Senin neyin var?
Yok bir şeyim.
Ya Aslı, bak istediğin oldu. Yıllardır hayalini kurduğun şey gerçekleşti ama hiç heyecanlı, coşkulu değilsin. Şu anda senin şu bütün eşyaları kendi ellerinle kamyona yerleştirmen gerekirdi. Senin bir şeyin var, ben anlarım.
E kolay mı Mehmet Ali? Yani kaç yılımızı geçirdik bu evde. Uf, çocuklar bu evde doğdu, büyüdü. Burada güldük, burada ağladık. Ne bileyim yani her yere bir sürü anı ve kahkaha sığdırdık. Şimdi böyle sanki... Ya düşünsene ailemize ait bütün hatıralar bu evde. Ve biz hatıraları burada bırakıp gidiyoruz. Böyle evimi değil de yuvamı bırakıp gidiyor gibi hissediyorum. Ay eşyaları çıkardılar ya, çok kötü oldum.
Gel buraya. Gel, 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 gel buraya, gel buraya. Hiç, hiç öyle düşünme. Üzme kendini. Hiç öyle bir şey yok, tamam mı? Bak bugün, bugün senin günün. Bu anın tadını çıkar. Hem yeni evimize de bir sürü hatıra biriktireceğiz. Sen orada kahkahalarınla bütün evi neşelendireceksin. Orayı da yuvamız yapacaksın.
Ya sana ne oldu Mehmet Ali ya? Senin şu anda ben sana demiştim Aslı demiş olman gerekmiyor mu? Ya da Aslı vazgeç taşınmayalım demen gerekmiyor mu?
Hayır Aslı. Gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Bir kere de senin istediğin olsun istiyorum. Çünkü ben yıllar içinde anladım ki sen mutlu olursan bizi de mutlu ediyorsun. Bu eve yirmi dört yılını verdin, yeter. Artık senin kendi istediklerini yapman lazım. Ve sen her ne yaparsan yap ben senin yanındayım. Sorgusuz sualsiz. Annem de alışsın bu duruma. Sıkıntı yok.
Yavaş yavaş evladım. Kırmadan dökmeden yerleştir. Ne mi çocuğum? Ha?
Aman yavaş.
Yavaş ol. Yavaş. Zarar vermeyin.
Hadi. Hadi gel.
E dur yürüyün.
Anne, baba, ben size bir şey söylemek istiyorum.
Hayırdır kızım?
Ay kötü bir şey mi oldu Yağmur? Yüreğime indirme beni.
Aslıcığım niye aklına hemen kötü bir şey getiriyorsun? <laughs> Sen de gitgide anneme benzedin ya.
Ee, üzüm üzüme baka baka kararıyor Mehmet Ali'ciğim. Söyle kuzum, ne oldu?
Şey ben...
Abla biz yatak odasına geçiyoruz.
Tamam.
Yalnız o içerideki dolap sökülecek mi yoksa öyle mi yerleştirilecek kamyona?
Anlatacağım, geliyorum. Yağmur hemen geliyorum. Tamam. Şöyle yapacağız ama.
Kızım bana anlat, merak ettim ya. Of saat kaç olmuş ya. Kliniğe geç kaldım ben.
Ay yok baba, ben kliniktekilerle konuştum. Her şeyi kontrol ettim. Sen merak etme, her şey yolunda.
Ya ne kadar da işine sahip çıkan, işinin başında duran bir kızsın sen böyle ya. Vallahi gurur duydum seninle ha.
Aklın kalacaksa gidebilirim ama baba. Yani burada pek işe yaramıyorum zaten.
Yok kızım sen konuştuysan tamamdır. Vallahi sen kliniğe geldiğinden beri benim gözüm arkada değil. En azından işin başında duran biri var.
Ya baba gerçekten yani beraber çalışıyoruz diye mutlu musun? Yani başta hiç istemiyordun çünkü.
Hata etmişim ben, hata etmişim kızım. Yani bir insanın iş yerinde kızıyla birlikte çalışması gerçekten müthiş bir konformuş. Ben sen gelince anladım. Sen boş ver, ne diyecektin sen?
Aa yok, hiç önemli değil baba. Biz seninle konuşuruz sonra onu.
Tamam. Yağmurcuğum, annen de geldi, konuşalım.
Hah, sen bir şey söylüyordun Yağmur ya, kusura bakma.
Ee, şey anneciğim hiç önemli değil, o önemli bir şey değil. Yolda da konuşabiliriz. Hadi çıkalım artık, bekletmeyelim.
Hadi doğru, hadi bakalım biz de inelim bir an önce.
Anneciğim, babacığım biz gidiyoruz.
Yolunuz açık olsun evladım. Güle güle gidin.
Bitti mi evin işi?
Bitti baba, bitti. Bütün eşyaları indirdik. Şimdi işte yeni eve geçeceğiz. Bugün yarın da yerleşiriz herhalde.
Bir yardıma ihtiyacınız olursa haber verin, olur mu?
Sağ ol babam. Teşekkür ederiz. De bize bile çok iş kalmadı. Aslı taşıma firmasıyla anlaşmış. Neyse, hadi bakalım. Yolcu yoluna gerek. Biz yine geliriz zaten. Ee, burası da yine de bir vedalaşalım. Hadi kızlar, öpün dedeniz, babaannenizi.
Dede.
Ay kızım, hadi şansınız açık olsun. Hadi güle güle. Hadi kızım, hadi sağlıcakla. Güzel güzel. Ay tavşan benim, tavşan. Hadi şansınız açık olsun.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun.
Sizden de yavrum, sizden de.
Hadi bakalım Aslı, hadi.
Anne,
Hı?
hiç istemiyorsun değil mi gitmemizi?
Hiç.
Abla hazırız, çıkabiliriz yola.
Hadi bakalım, insanları bekletmeyelim Aslı.
Beyefendi size zahmet. Eşyaları yukarı taşır mısınız lütfen? Taşınmıyoruz biz, vazgeçtik.
Abla ne diyorsun ya?
Vallahi işte ne duyduysan onu söylüyorum. Zaten yeni taşınacağımız eve taşıyacaksın. Şimdi buraya eski yerlerine taşıyın lütfen.
Ne? Ne? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun Aslı? Duydun mu Kerami?
Duydum, duydum.
Aa!
Anne gerçekten mi anne?
Aslıcığım sen ciddi misin ya?
Hiç olmadığım kadar ciddiyim. Bir şey söyleyeceğim. Hadi ne duruyorsunuz ya? Şöyle herkes işi bir ucundan tutsun.
Hadi hadi hadi.
Hemen taşıyalım eşyaları eski yerlerine.
Hemen. Bak böyle boş boş. Topla şunları yukarı taşı, yürü, yürü, yürü.
Hulusi, Hulusi gel, gel, gel.
Geldim amirim.
Benim güzel kızım. Ah.
Hayatım, Mehmet Ali'ciğim, o senin için çok ağır ya. Daha hafif başka bir şey yap.
Aa, bu benim için ne ki Aslı'cığım ya?
Bir tanem bir şey söyleyeceğim. Bak eskisi kadar genç değilsin, azıcık kilo aldın, biraz yaşlandın. Şöyle daha hafif bir şey mi acaba?
Hayatım bana haksızlık etme. Ben bu genç delikanlılara taş çıkarırım, taş. <laughs> Geçin fıstıklar, geçin.
Kaldırır o kaldırır. Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun dualarımı kabul ettin. Şükürler olsun Allah'ım sana.